Arkadaş sen koskoca haremli maremli diziyi bırak, uzatmalar oynayan dizide gel silahlı fedai ol. Sen yeni misin kardeş? Nereden çattık buna da ya? Furkan nerede? Kovdular mı acaba? İşine bak şimdi hemen moda girmiş. Arkadaş İskambil destesinde bile on iki kağıda bir karı düşüyor. Burada o da yok. Bana bak arkadaşım. Bak ben bu işlerde tecrübeliyim. Böyle sus pus geçmez vakit. Yani hepimiz çıkışta marketten ucuz yoğurt alacağız. Neyin ağır abiliği bu anlamadım ki. Şşş. Ne diyorsun lan? Vay arkadaş ortama bak ya. Ben markette çalıştım. Oradaki meyve reyonunda bile bu kadar sapı bir arada görmedim. Darılmaca yok.
Evet arkadaşlar, herkes yerine geçsin. Başlıyoruz yavaş yavaş.
Tabii tabii başroldekiler götürsün karıyı kızı. Onlar görsün biz de siyah giyinen adamlar birbirimizi vuralım. Arkadaş kendimiz Henshin Black Partisi'nin Türkiye versiyonundaki gibiyiz şu an. Siyahları da giymişiz. Haremli diziden sonra zoruma gidiyor arkadaş ya.
Ya bir sus! Bir sus!
Senden mi çıktı lan o ses?
Bu ne lan? Bu sesle mafya mı olunur oğlum?
Hocam repliği yok zaten. Kapıyı bekliyor sadece.
Olursa ne yapacağız? Çıkarın bunu. Bir de figürasyona dublaj mı yapacağız?
Yan rol.
Hocam ama devamlılığı var. Daha önceki sahnelerde görünüyor.
Tamam, ilk çatışma sahnesinde öldürün. Yerine başkası geçsin.
Ulan ben seni! Ulan! Şş, bana bak! Bana bak bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bak seni çok yalan yaparım ha. Ağzını burnunu kırarım senin. Kime çıkar lan? Ne olur canını sıkma! Benim canımı sıkma! Çarşamba çocuğuyuz lan biz! Çarşamba çocuğuyuz lan biz!
Musi, Musi kayda girin çabuk. Bir iki saniye yakalarız belki, çabuk.
Hocam, başlamışsınız çekime. Geç mi kaldım?
Yok Zeynep'ciğim yok. Ara planları alıyoruz.
Hanımefendi merhaba, nasılsınız?
Zeynep. Zeynep bayıldı. Çabuk yardım edin. Melis neredesin? Zeynep. Zeynep iyi misin?
Hocam bu iki arkadaşı yolluyorum ben.
Öbürünü yollayın. Bu kalsın. Yerim devamlılığını. Spartaküs çekiyoruz sanki. Bizim jargona hakim bayağı.
Çok güzel kız değil mi oğlum?
Ama abi bu yaptığına karşı tarafa geçmiş oluyorsun.
Piyonlar karşı tarafa geçmeden vezir olamazlar. Piyona kızma, satrança kız. Çoban matına, İskoç savunmasına kız.
Kestik. Süper sahne, teşekkürler. Hadi yakın planlara hazırlanalım.
Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin.
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Her an seni canımda, ruhumda duyuyorum.
Pardon.
Aşkınla sarhoşum ben,
Zeynep.
Efendim hocam?
Zeynep, e, senin şu Dolmabahçe sahnelerini yarına kaydetsak olur mu?
seviyorum.
Olmaz hocam ya. Yarın fuardayım. Geçen gün söylemiştim size.
Tamam.
Buyur abi. Buyur usta.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne hal lan?
Ne var oğlum halimde?
Ne demek ne var oğlum? Biri kafana mı sıktı? Mermi izi o resmen.
Sadi, ufacık şeyler için kafa ütüleme Allah'ını seversen ya.
Ne ufacığı Furkan? O boyutta bir şey dünyaya çarptı diye dinozorların nesli tükendi lan.
Sadi lisede miyiz oğlum biz? He? Birbirimizin sivilceleriyle dalga mı geçeceğiz lan bu yaştan sonra?
Furkan kendini avutma kardeşim. Sivilce falan değil o. Bir kafana yumurta kırmış. Gel bakayım. Lan ateşi çıktı da durumdan istifade omlet mi pişirdin lan?
Cevap bile vermiyorum sana Sadi.
Şakayı bırak da git kapattır hacı onu makyöze. Öyle olmaz.
Gittim Sadi. Gittim ama kan lekesi ve morluk haricinde figüranlara makyaj yapmıyorlarmış.
Figüran mı dedi lan hakikaten?
Onu bile demedi oğlum. Normal insan dedi lan.
Ne diyorsun lan?
Normal insanlara makyaj yapmıyoruz dedi. Aynen bu tonda.
Bu kadarı da terbiyesizliğe girer ama. Bu ne lan? Gösteririm ben onlara.
Gel oğlum gel.
Ya bırak.
Sadi.
Ya bırak.
Ne oluyor lan burada?
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin.
Zeynep Hanım. E, evet, tabii tabii. Ben aslında buraya şu yan rollere makyaj yapmama mevzusunu konuşmaya gelmiştim ama...
Yan rollere makyaj yapıyoruz biz. Normal insanlara yapmıyoruz.
Şimdi ona normal insan demeyelim de.
Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin.
Tabii tabii, <laughs> neden olmasın?
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Nasıl? Aslında öbür arkadaş.
Sadi bu ne lan? Bembeyaz olmuşsun oğlum.
Tek kelime etme Furkan, tek kelime etme.
Her önüne gelen içeri girsin diye mi para veriyoruz lan biz size? Niye para veriyoruz lan? Cevap ver, cevap.
Abi lütfen yapma.
Kestik. Süper oldu.
Hocam tokat yoktu yalnız senaryoda.
Doğaçlama yaptım, içimden geldi.
Güzel oldu, güzel. Yakın planlara geçelim hemen.
Abi o zaman yavaş vur biraz ya. Okkalı vuruyorsun bak. Sen yavaş vur, ben tokadı alırım.
Tamam.
Kestik. Harika oldu. İkili planlara geçelim.
Kestik. Güzel oldu. Karşı açıya geçelim hemen.
Abi lütfen yapma.
Kestik, olmadı bu. Bir kere daha alalım. Sadece sen de biraz solda kal, kadrajdan çıkıyorsun.
İnanamadım galiba tokadı.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Artık anmak istemem ayrılığın adını.
Aslında...
Seninle
Aslında çok tokat yedim ben, öyle koymaz da.
mutluluğun tadını.
Hani acıdan değil benimki, daha çok sinirden böyle.
Uzaklarda arama,
Yani çok dayak yedim ben. Dayak koymaz bana. Çarşamba çocuğuyuz abi biz.
Uzaklarda arama.
Nerede kaldı bunlar ya?
Sadi bir sorun çıkarma abicim ya. İşimiz beklemek bizim zaten.
Bekle, bekle, bekle zaten. Başrol olurum, dizi yayınlanmaz. Yan rol olurum, sete kimse gelmez.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bendeki bassızlığın bitmesini beklemek, denizde dalganın bitmesini beklemekle aynı şey zaten.
Sadi ben beş altı bin lira kaşeyi kapıp yazları Bodrum'da tatil yapma hayali olan bir adamım kardeşim. Bu felsefi söylemleri yanlış kişiye anlatıyorsun sen.
Hepimizin hayali olan. Düz adamlığı tek başına sahiplenme. Hepimizin hedefi devlet kanalında yarışma sunuculuğu sonuçta.
Düşünmesi bile huzur veriyor kardeşim. İnşallah lan.
Ben orasında değilim, öbür sete geç kalıyorum. Hocam.
Sadi bir şey söyleme, gözünü seveyim.
Söyle Sefa.
Ee, hocam bizim planlarımızı alsanız da biz gitsek.
Çekeyim. Makine hazır mı?
Hazır hocam.
Tamam, çekiyorum. Çekiyorum. Dikkatli olun. Kımıldamayın. Buraya bakın. Çektim. Oldu mu Sefa?
Hocam!
Sıkıntı mı var?
Yani bir sıkıntı yok da Furkan işi varmış, o yüzden dedim ben.
on beş dakikaya biter. Acele etmeyin ya.
Ne var lan? Ters oğlum bu ya. Of dön. Hiç mi sokmadın lan?
Heh, tamam tamam dur. Girdi.
Biraz havada oldu ama. Arkadaş be herkese tek tek dolaşıp marketten bir isteğiniz var mı demediğimiz kaldı ha. Geçen gün çöpleri dışarı çıkarttırdılar lan bana, biliyor musun?
Bizim apartmanın kapıcısından farkımız kalmadı şerefsizim. Senaristle konuşalım da kapıcı diye yazmasın oğlum bizi senaryoya.
Evet abi. Fedai desin. Kapı fedaisi desin. Kapı gibi fedai desin. Kapı kuluna razıyım lan.
Kapı kulpuna fitim Sadi. Hacı aksesuar muamelesi yapsınlar tamam. Bunlar iş yaptırıyor lan bize.
Yönetmen yok mu? Geçen bankamatik kartını verdi bana, gittim maaşını çektim lan. Bir de ortaokul bebesi gibi beş lira sıkıştırıyor cebime.
Millet şaşırmış ya. Herkes yemekte ne var diye bana soruyor. Ananız mıyım, babanız mıyım, ipneler nereden bileyim?
Lan!
Yemekleri ben mi yapıyorum sanki?
Bir tek sana mı söylüyorlar? Buraya gelirken asansöre bindim ben. On kişi var asansörde. Bir tanesi tuşa basmıyor. Herkes bana bakıyor. Kaş göz yapıyorlar böyle. Bas bas diye. Sanki benim işim. Yavşaklar.
Konuşalım Sadi, konuşalım. Bu böyle olmayacak.
Hocam, kapı hazır.
Tamamdır. Yüze bir tane strafor.
Zeynep'ciğim telefonu kapatıyorsun, ağlamaklısın. Sevdiğin adamın başka biriyle ilişkisi varmış. Bütün her yerini intikam duygusu kaplıyor. Sen de gidiyorsun, şuradaki kapıcılardan birini öpüyorsun. Aklın sıra intikam alıyorsun yani.
Ben bir şey yapmadım. Furkan yapmıştır.
Ne oluyor lan? Sen mi öpüyorsun kızı? Kesinleşti mi?
Ne öpmesi lan? Kim kimi öpüyor?
Yine sadece kendi sahnelerini okudun değil mi Sadi? Bak. Birimizi öpeceğini yazıyor burada. Gördün mü?
Tutuştan mı? Ama ben daha... Ben daha böyle bir şey hazır değilim ki. Yani daha erken.
Anladım Nazlıcığım, anladım da. Karakter seninle çok bağlı biri. E karşısına çıkan ilk erkeği niye öpüyor?
Ay karakter senin babanın kızı mı? Sana ne? Hem bu senaristin kendi dünyası, kendi karakteri. İster karakteri köprüden atlatır, ister öptürür. Sana ne? Sen sadece oyuncusun. Neden yaptığının hesabını senariste sorarlar.
E, bıyıklı yapayım o zaman ben. Hem karakterin sevdiği erkek tipine uyuyor.
Üç, iki, bir, kayıt.
Belki iyi bir kul olamadım evet. Çokça hatalarım, günahlarım oldu. Ben bu güzelliğe layık değilim ama şükürler olsun Allah'ım. Şükürler olsun.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Tutmasaydım düşüyordunuz.
Teşekkür ederim.
Yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Öpmeye ne gerek vardı hanımım? Bir kuru teşekkür yeterdi. Çok sağ olun.
Kız vermesinler.
Kestik. Müthiş, müthiş. Çok güzel mizansen kurmuşsunuz çocuklar.
Sen ne yapıyorsun lan? Ne dedim o gidiyor kız? Ne bileyim lan, birden üstüme atladı. Ben mi ayarladım?
Tamam, ortada çekler hazırlansın. Sonra da yakın planlar.
Nasıl ya? Bir de o planlarda mı öpecek? Tutmasaydım düşüyordunuz. Oldu mu sizce ya? Ben galiba kameraya baktım. Bir daha mı alsak hocam?
Bir daha alalım.
Tutmasaydım düşüyordunuz.
Hocam pardon, gıcık tuttu. Bir daha alabilir miyiz?
Tamam, bir daha bir daha.
Furkan, elindekiyle yetinmesini bil. Ağlıyorsun bak, ağlama. Ağlama.
Tutmasaydım düşüyordunuz.
Devamlılık tutmadı. Sol el aşağıda olacak.
Tamam, bir daha alıyoruz.
Bırak huzur içinde yatayım lan. Toprağıma basma bari.
Tutmasaydım düşüyordunuz.
Teşekkür ederim.
Bum, dikkatli ol, bir daha.
Allah topunuzun alayınızın belasını versin lan. Bitirdiniz lan beni. Bitirdiniz lan. Sıkayım mı lan? Sıkayım mı?
Tutmasaydım düşüyordunuz.
Teşekkür ederim.
Ay ne gerek vardı hanımım. Kuru bir teşekkür yeterdi. Ay sağ olun.
Çok güzel. Şimdi yakınları alalım.
Yakınları da mı var bunun?
Ama önce bir yemek arası verelim.
Vallahi mı? Ben doymak üzereydim zaten. <laughs> Sadi, bildiğim bal lan. Hadi bal biraz abartı gelebilir sana. Çilek çilek. Dur bak bak. Yok yok, çilekten tatlı bal olsa gerek. Çilek tuzlu kıyaslayınca. Tutmasaydım düşüyordunuz.
Kestik. Uçak geçti. Kestik. Ses girdi. Kestik. Net gitti.
Ne çilek
Kestik. Kıl oldu, yün oldu.
Kıl oldu, yün oldu diye bahane mi olur lan? Kırk gün kırk gece sürdü, bitmedi amına kodum işi. Bitmedi lan! Bitirdiniz lan beni! Bitirdiniz lan! Bitirdiniz lan!
Ya bu öpüşme sahnesi kadın dizisinde iyi de bizim dizide pek final kuvvetinde değil ya. Bize başka bir şey lazım. Bir şey bulmamız lazım ya. Şu senaristi bir arasanıza.
Hocam ben bu kapıyı tek başıma açabiliyorum. O zaman ben vurayım bu arkadaşı. Hem seyircimizin de istediği olur. Zaten ben vurmasam enişte vuracak.
Ne oluyor lan, ne vurması?
Çok güzel. Enişteye sadık bir kapıcı. Sadakat, entrika, ölüm. Daha ne olsun? Vur indir.
Ama hocam.
Evet say.
Üç, iki, bir. Hadi sen ne yapıyorsun ya?
Hamle yapıyorum kardeşim. İyi olan kazansın.
Kayıt!
Topuğuma sık lan, topuğuma. Aa, sıyırdı lan. Az daha ölebilirdim. Ama ölmedim. Rolüm devam ediyor. İçimde çelik yelek vardı. Az daha ölebilirdim. Ama ölmedim. Rolüm devam ediyor.
Şansa bak. Kafamda da platin var. Az daha ölebilirdim. Ama ölmedim. Rolüm devam ediyor.
Furkan seni çırılçıplak soyar her tarafında delik deşik yaparım.
O zaman ben öldüm. Çok güzel. İşte final sahnesi bu.
Yo hocam. Bakarsınız önümüzdeki bölümü de bu sahneyle başlatmak istersiniz. Ben bu arkadaşı kapının önüne çıkarayım. Boşuna yerde yatan adama para vermeyin.
Helal lan. Hadi say.
Evet, yürümeler durdu. Sigaralar takoza. Üç, iki, bir, kayıt.
Eniştemizin canını sıkanın canını alırız usta.